Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta yepyeni bir videoyla devam ediyoruz. Yanımda Elif Naz var. Hoş geldin Elif Naz.
Hoş bulduk.
Merhaba.
Merhaba.
Hadi bugün bu videomuzda ne yapacağız sizce? Evimizi yapacağız. Biz birazcık geliştik, biraz da değil de bayağı geliştik. İnanılmaz geliştik. Yani öyle böyle değil. Yatak matak yaptık. Şimdi evimize başlayacağız. Ee, evimizin yarısı Elif Naz'ın, yarısı benim olacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Hmm.
Ka- sende başka şundan vardı değil mi Elif Naz? Evet arkadaşlar, Elif Naz yapmamış bunları. Söyledim ama yapmamış. Çok yaramazsın. Bak Elif Naz. Bak şimdi. Ne yapacağız biliyor musun? Bak. Ben buraya... Dur bekle sen burada. Beni bekle, seyret sen bir. Bir. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Bir tane boş bıraktım.
Ay yanlış yaptım. E- Elif Naz. Gel sen şuraya bir.
Geldim.
Bak. Şurada bir boşluk olacak.
Nerede?
Gerisini kendi odunlarınla yap. Şuraya başla.
Buraya mı?
Evet. Hayır. Bunun yanına buraya. Bak buraya. Hah, aferin. Diğer tarafa böyle.
Şu tarafa mı?
Evet. Şu tarafa doğru çek. Hayır, o tarafa da değil ya. Bak bu tarafa doğru.
Hı. Hmm, o tarafa mı?
Bir,
Tamam.
iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz, sekiz, bir,
Tamam. Tamam. Domuz. Git. Git dedim sana. Git. Domuz. Domuz. Domuz.
bir, iki, üç, dört, dört, sekiz tane olacak. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Koy bir tane daha. Şimdi yan çek böyle. Böyle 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 yap.
Tamam, yan çekelim. Tamam.
Ama kaç tane yapacağını biliyor musun? bir, iki, üç, dört, beş, on tane.
Tamam. Bir, iki, üç, dört, beş, altı,
bir, iki, bir, iki. Ne zamandan beri video gelmiyordu arkadaşlar.
altı, yedi, sekiz.
Ee, ayağıma dikiş attılar işte. O yüzden video gelmedi. Video gelemedi. Kendimi iyi hissetmedim. O yüzden yani video gelmedi. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Elif Naz gerisini sen burada devam ettir. Gerisini devam ettir sen şuradan.
E bende farklı renk var.
Bu, bu aynen öyle yapacağım, farklı renk. Ay biz hiç kum kazmadık ya.
Kazmayalım.
Kazmadan nasıl cam yapacağız Elif Naz?
Hı.
Ne yapacaktım ben, ne yapacaktım, ne yapacaktım? Ah, bir tane ş- Hayır, bizim şeyimiz vardı. Crafting table. Yapalım bir tane. Bir şey olmaz. Domuz girmiş.
Tamamdır. Ne?
Domuz gir domuz girmiş diyor. Öldür onu.
Öldürmedim. Gel dedim. Ee,
Öldürmeye de boş ver.
ha?
Evet arkadaşlar, baskın yedik.
Yok.
Evet arkadaşlar. Kan şey yaptık. Baskın yedik. Kısacası fena baskın. O yüzden yapacak hiçbir şeyim yoktu. Yani yapacak hiçbir şeyim yoktu. Benim şeyim de olmuş.
Şimdi ne yapacağız?
Bak Elif Naz.
Hı.
Sen bir şey yapma şimdi. Ne yap biliyor musun?
Hı.
Ya da sen dur benim. Altı bak. Bak sen şu altı git taş kaz.
Böyle, böyle kazayım mı?
Evet sen öyle kaz, tamam mı? Kürek yap kendine de.
Ben şey kazayım. Kaz.
Ben ne diyeyim?
Kaz, kaz, kaz. Demirle demeyeceğim.
Allah düştüm.
Hep bütün çimenleri kazayım mı?
Kaz hepsini. Yani çevremizdeki hepsini kaz. Tabii olmaz. Ay imdat.
Ne oluyor?
Arkadaşlar bütün hepsi kazdığım bütün her şey gitti. Çünkü şeyim dolu. Elif Naz ne yapıyorsun?
Kazıyorum.
Kaz, kaz.
Toprak çıkıyor her yerden, alayım mı?
Al hepsini. Lazım olacak bize onlar. Miau, duydun mu sesi? Bu kadar mı kazdın sadece?
Evet.
Sana kürek yapayım mı?
Yap, yapma, ben yapacağım. Ha, yap.
Nasıl yapacağım?
Bana yapsana.
Tamam yapacağım. Bir tane şuraya şunu koyayım. Boşaltayım üstüme.
Ya yağmaz şey.
Arkadaşlar videomuzu kesmeye istiyorum. Çünkü o da baskını yiyebiliriz. Evet arkadaşlar, videomuza devam ediyoruz. Neden vuruyorsun bana?
Ben sana almıyorum ki.
Ana akşam olmuş ya. O bana vuruyor. İmdat. Yatalım o zaman. Bende yatak vardı ya. Koyayım hemen şuraya.
Ben oyundan girem çıkacağım.
Crafting. Hayır. E, evet arkadaşlar. Şurup içtim. Şurup yani hap gibi bir şey. Heh, şurada.
Nerede benim yatağım?
Bekle geliyorum.
Yatabilir miyiz?
Ben yattım.
Ben de.
Evet.
Evet. Birazdan sabah olur. O dedim.
Oldu dedim hemen. Dıt dıt dıt. Gel kürek yapayım hemen sana.
Ne? Sen yap bana at.
Sen yap bana at. Sen yapma bana at. Ah.
Nerede attın mı? Nerede? Ben görmüyorum.
Atacağım bak al, al.
Nerede?
Tamam mı? Gördün mü? Gördün mü?
Gördüm. Gördüm. Bayağı hızlı yapıyor.
<coughs> Demir tabi olacak, hızlı yapacak.
Siz de deneyin.
Hızlı yapacak tabi demir.
Hmm, demir mi?
Elif ay, arkadaşlar öyle şey kazdık ki. Yani kazmak ne demek? Bayağı şey yaptık. Ona kömür buldum.
<laughs> Çok güzel söyledin yalnız.
Çünkü çok garip yerden çıktı. Kumun yanından çıktı. Eyvah su. İmdat yardım edin.
Ne oldu? Boğuluyor mu? Bir zombi sesi duydum.
Aynen ben de duydum. Sen duydun mu?
Evet. Evin katmanlarını yapsak daha iyi olacak.
Neylerini?
Katman.
Dur ben şu şunları alayım mı almayayım mı? Alayım ya.
Bip bip toprak toplanıyor, toplanıyor, toplanıyor.
Ya da sonra alayım.
Çok yakın geliyor bana bu zombi sesi. Bip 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 bip. Hı. Hı. Ama zombi bu saatte dışarı çıkmaz ki.
Saat kaçmış bakayım? İmdat yardım edin.
Koyun. Hmm, neyse.
Koyalım, koyun, koyun. <coughs> Burası neden böyle ha?
Kırıyor mu?
Evet.
İyi. Ben çünkü cam yapacağım. Cam nasıl yapılıyordu?
Unuttun mu?
Evet.
Kaç kaç nasıl yapılıyordu? Topraktan mı ne?
Top, hayır, kumdan yapılıyordu da. Aa, nasıl yapılıyordu?
Evet, bilen varsa açık çıkar. Açıklasın lütfen.
Nasıl oluyordu be? Burada yok çünkü. Dur bakayım. Şey mi yetersiz? Çünkü pişirmemiz lazım ilk önce. Man, unutmuşum ben bunu ya. Survivor'da hiç oynamıyordum ne zamandan beri.
<laughs> Tüm çimler kazılıyor.
Party time dostum. Yardım edeyim sana bari.
Etme. Sen de duydun mu sesi?
Neye? Bir şey duymadım ben.
Tamam, duymadım.
Evet, odaklandık ya.
Neye odaklandık?
Evet. Yalnız biz neden bu kadar yavaş yapıyoruz?
Bilmem.
Yalnız çok güzel cevap. Bilmem. Bilmem dostum, bilemem. Bilmem bilmem bilemem. Başka bir bölümde yapalım mı?
Ne?
Baş... Pardon arkadaşlar. Başka bir bölümde bence videoyu bitirelim. Yani bitsin artık video. Yani ev ev çok uzun sürecek galiba. Biz bunu video dışında da yapabiliriz değil mi Elif Naz?
<laughs> Evet.
Çok yaşa. Helal. Halal halal halal. Halal vardı ya Mehmet. Survivor'da. Çok yaşa.
Sen de gör. Bittim. Evet. Mm-mm.
Evet.
Şey, ben yanlışlıkla toprağa kazdım, bir şey oldu mu?
Hayır toprak. Yer altına mı? Bir şey olmaz.
O zaman başka bir şeyle kaplıyorum.
Yok yok kaplama. Üstünden geçeriz. Ne mantığı var ki? Çekil oradan.
Kürek elimde.
Bak bayağı kısım kalmış.
Ne?
Yok bir şey. Ben bakayım şuradan. Evet.
İnce camla yapacağım ben burayı.
Camı nereden bulacağım?
otuz iki tane çıktı zaten ama. Elif Naz bak şuradaki bir